Hiçbir şey bildiğin yok. Beceriksiz, bunak herif. Ah! Beni yanılttın. Ebediyen kraliçeyi kaybettin.
Ama efendim, Tork kraliçenin aşık olduğunu nereden bilebilirdi?
Ben mi bileceğim? Ben mi bileceğim? Hani tohumların bilmem ne tükürüğün gerekli işareti vermişti? Ne yapayım ben şimdi seni? Ne yapayım ben şimdi seni?
Yapmayın yüce komutan. Acıyın bana. Affedin Yüce Arun. Merhamet gösterin. Aşkı yok edebilecek bir büyü olsaydı... ...emin olun sadık hizmetkarınız Tork bunu çoktan bulurdu.
Aşkmış. Güneş kraliçesi zavallı bir ölümlüye aşık olamaz.
Komutan Arun haklı. Kraliçe bir ölümlüye aşık olamaz.
Gel.
Gel Defne.
Kraliçe aşkını güneş ülkesine tercih ediyor. Bu büyük bir felakete neden olacaktır.
Sizi zor durumda bıraktığımı biliyorum. Çok üzgünüm. Ama burada kalırsam asla mutlu olamam. Yalvarırım beni anlamaya çalışın.
Aşkı nelere tercih ettiğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ölümsüzlüğü ebediyen yitirmek, sihir güçlerinden yoksun yaşamak, en kötüsü bir daha güneş ülkesine dönememek.
Selim'i çok seviyorum. Onsuz yaşayamam.
Artık söyleyeceğimiz hiçbir şey ne yazık ki Defne'yi kararından döndürmeye yetmeyecektir. Bu yüzden sizlerden Peri Azat sihrini onaylamanızı istiyorum.
Asla onaylamayacağım. Efsun'u ne çabuk unuttunuz.
Evet doğru. Efsun'un gitmesine izin verdik de ne oldu?
Daha fazla kendinizi yormayın. Çünkü ne yeryüzünde ne de bu alemde aşkın önünde durmak mümkün değil sevgili periler.
Defne çok farklı bir kız Taner. Onu çok seviyorum. Ya benimle evlenmek istemezse?
O kadar akılsız olduğunu sanmıyorum. Bu fırsatı asla kaçırmayacaktır.
Sen niye Defne'ye bu kadar karşısın?
O da nereden çıktı şimdi kuzen?
Ben ne zaman Defne'den söz edecek olsam mutlaka olumsuz bir şey söylüyorsun.
Sadece hata yapmandan korkuyorum kuzen.
İnan bana boşuna endişeleniyorsun Taner. Defne bambaşka bir kız. Samimi, doğal, yalansız. Biraz tanısan sen de seveceksin ama
Öyle olsun. Hadi çağır Defne'yi. Birlikte bir yemeğe gidelim. Böylece ben de onu daha iyi tanıma fırsatı bulurum.
çağıramam. Çünkü telefonu yok.
Nerede yaşadığını bilmiyorsun değil mi? Ne iş yaptığını da.
Ne olmuş?
Ne mi olmuş? Bir de soruyor musun? Evlenmek istediğin kızla ilgili ne biliyorsun Allah aşkına?
Onu seviyorum. Bu her şeyden önemli. Şuna bir baksana. Gözlerine bak bir. Benim gördüğüm sen neden görmüyorsun? Böyle gülümseyen biri yalan söyleyebilir mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.